Evet çocuklar, herkes tahtaya çıktığına göre artık yerlerinizi koy, yani yapabilirim. Evet çocuklar, kırk üç numaralı yere, yani buraya Kristal geç.
Hani hep önde olmaktan bıktım ya.
Hı? Hangi öğrenci mi önde oturmak istemezdi ki? <laughs> Her neyse. Ee, Süslü Kristal'in yanına geç.
Ee, şey, öğretmenim ben başka bir yere geçsem?
Niye tatlım?
Ee, yani şey öğretmenim ya işte başka bir yere geçsem olmaz mı yani? Kristal'in yanına oturmasam hani.
Niye?
Ya öğretmenim işte işte geçsem olmaz mı?
Tatlım, tatlım ben sen öğretmeninim. Lütfen bana söyler misin?
Öf, öğretmenim. O zaman teneffüste anlatsam olur mu? Şimdi anlatmak istemiyorum herkesin yanında.
Tamam. Ben de şu bardağımdan bir su içeyim.
O zaman ben şuraya mı oturayım?
Çocuklar camları kapatın. İlaçlama yapılıyor. Kristal orayı kapat. Tamam kapattım öğretmenim. Ya suyumu da içeyim bari. Süslücüğüm tamam sen şimdilik teneffüste anlatırsan lütfen Kristal'in yanına geç şimdilik. Zaten daha on beş dakika var. Ee, Plucker sen şuraya geç. Evet çocuklar. Ee, ee, kim dedi o kinetik kumu?
Hocam şey, kinetik kumum vardı da benim bir tane aklıma takıldı. Yeni almıştım, ay pardon. Önemli değil diyeceğim ama sana da önemli demek, önemli değil demek mümkün değil. Ya alt üstü yanlışlıkla seni düşürdüm. Dikkat et. Ya bak sen de bana çarpıyorsun.
Çocuklar! Pardon çocuklar, yanlışlıkla yapılmıştır teneffüs. Daha beş dakikamız var. Uf, bu müdür de ne kadar şapşik.
Hocam.
Efendim Lıkır.
Hocam size bir şey diyeceğim. Ama bu dediğimi duyduktan sonra birazcık çok üzülebilirsiniz.
De.
Ben günde sadece elli bir poğaça yiyorum. Zayıflayacağım ya, değil mi hocam ya?
Lıkır elli bir poğaça mı? Evladım senin diyete girmen lazım.
Hocam.
Beni dinliyor musun Lıkır?
Hocam nereye elli bir poğaça? Hocam zayıflıktan ölüyorum. Şuna bakın zayıflığıma ya.
Kaç tane, kaç tane poğaça yiyorsun sen normalde güne düzenli olarak?
Ya hocam şimdi, şimdi düzenli olarak hani e, ya şöyle düzenli olarak e, yüz yirmi sekiz tane yiyorum ama şimdi hani elli iki tane de az geliyor bayağı, anladınız mı?
elli bir demiştin. Bir poğaçayı da şimdi mi yedin?
Aynen hocam, ağzıma attım da. <laughs>
elli üç oldu. Her neyse. Ee, arkadaşlar arkadan sesler gelirse kusura bakmayın. Ee, çocuklar sınav kağıtlarını açıklayacağım ama Süslücüm lütfen yanıma gelir misin? Bak gene geldi bu ilaçlamada. Of Süslücüm gel tatlım yanıma sen bir.
Gel kağıtçık. Gel şu kapıda konuşmamız lazım seninle. Süslücüğüm sen çok çalışkan bir öğrencisin. Ama neden sen bugün bozuldun bakayım? Anlamadığın konular mı oldu bu testte? yetmiş beş aldın.
Öğretmenim yani...
Anlamadığın konular varsa bana sorabilirsin.
Öğretmenim yok. Bir konudan dolayı moralim bozuk o yüzden. Normalde çalıştım.
Tatlım hangi konuymuş bakalım? Üzüldüğün bir konu var galiba. Anlat bakalım bana. Ben senin öğretmeninim.
Hocam boş verin ya.
Tatlım lütfen anlat bana.
Ya öğretmenim boş verin ya. Ne yapacaksınız ki?
Tatlım lütfen anlat bana.
Öf, öğretmenim biz Kristal'le hani ben size demiştim ya e, Kristal'le oturmak istemiyorum diye. Ha işte o konunun sebebi biz Kristal'le e, küsmüştük. Sonra geri barıştık. Daha sonra tekrar küstük. Şu anda hala küsüz. Ve birbirimizi sevmiyoruz. Aynı sınıfta olmaktan da mutlu değiliz. Of öğretmenim ikinci bir konu ise yani iki konuya da üzülüyorum. Kristal'le olan konumuza aşırı fazla da üzülmüyorum. Ama evimizde bir durum oldu.
Çok mu üzülüyorsun bu duruma? Evet söyle bakalım, ben senin öğretmenim. Dinliyorum Süslücüğüm.
Öğretmenim kim üzülmez ki?
Evet dinliyorum seni.
Öğretmenim benim annemle babam hiç anlaşamadığı için ayrılıyorlar.
Aa, ayrılacaklar mı? Çok üzüldüm. Evet dinliyorum.
Of, ayrılacakları için de ikisi de beni istemiyor. Annem de babam da. Ben de teyzemin yanında kalacağım. Ama teyzemin de işleri oluyor. Orada internet de yok. O da işe gidiyor. Ben de evde tek başıma kalıyorum.
Kızı var mı çocuğu?
Hayır, çocuğu da yok, hayvanı da yok evde Ecren'le. İnternet de yok. Ben evde tek başıma çok sıkılıyorum.
Tatlım istersen benimle kalabilirsin. Benim Tüylü diye bir kızım var. Hatta bir hafta sonra bu sınıfa gelecek, biliyor muydun?
Aa, sizin kızınız.
Evet. Hatırlar, hatırlıyor musun? Birinci sınıfa giderken yanımıza gelmişti.
Hmm, pek hatırlamadım ama ım, şey öğretmenim ama ben size rahatsızlık veririm. Yok ya, boş verin siz. Ben
Ne rahatsızlığı canım. Süslü de ama şey Tüylü de bir tane abla istiyordu hep. Ablam olsun ablam olsun diye. Ama ablası olamadı.
hmm, öğretmenim.
Aslında gelmek çok istiyordu ama bir senden bir iki yaş küçük. Sen de büyük olduğun için onun ablası olabilirsin. Abla istiyorum ben diye.
O zaman öğretmenim fikrimi teneffüste karar vereyim ben size, olur mu?
Tamam. Tatlım. Eğer benimle kalmak istersen seni istersen evlat edinebilirim. İster misin?
Yani öğretmenim o kadar da değil ama hani bilmiyorum.
Bunu da.
Öğretmenim teneffüste bildireyim kararımı biraz düşünüp.
Tamam tatlım. Çocuklar hadi bakalım derse dönelim. Ee, Kremcim sen doksan beş al.
Ben az önce şöyle geldim, gözüküyor mu?
Çocuklar kim dedi onu? Hocam şey ya, özür dilerim. <laughs> Of. Neyse.
Süslücüğüm kararını açıklar mısın? Gel benimle bakalım. Tahtada konuşalım seninle. Gel. Seni bekliyorum. Evet, dinliyorum.
Ya öğretmenim. Öğretmenim yok, ben kalmayayım en iyisi, size rahatsızlık vereceğim.
Hayır tatlım, sen bize rahatsızlık vermezsin. Neşe verirsin. Biz evde de zaten çok sıkılıyoruz. Yani çok sıkılıyor Tüylü, ben okulda işte oluyorum. Babası da işte oluyor. Evde de tek başına çok sıkılıyor. Sen olduğunda çok mutlu olur.
O zaman peki öğretmenim ama benim arayıp teyzeme sormam lazım ilk olarak.
Tamam tatlım. Sen evlat edinmemi ister misin?
Öğretmenim onu da daha sonra karar versem.
Okul çıkışında zaten bana bildirirsin. Madem benimle kalacaksın, istersen arabada eve giderken de bildirebilirsin.
Olur öğretmenim, biraz düşüneyim. Hadi şimdi teyzemi arayalım.
Tamam.
Alo teyze. Efendim teyzeciğim. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun teyzeciğim? Ha, ben de okuldayım da. Niye öğretmenin telefonundan aradım bakalım? Ya şey teyze, ben şimdi bir şey diyeceğim de sana. Tamam söyle bakalım. Şimdi teyze şöyle bir sorun var. Hani sen işe gidiyorsun. Sizde internet de yok. Yani yan, yanlış anlama. Seni sevmediğim için demiyorum. Seni çok seviyorum gerçekten de ama yanlış anlama ama işte ben şimdi orada sıkılıyorum. Hiç hani kızım falan da yok ya, o yüzden yani. Ee, ben öğretmenimin yanında kalsam? Hmm. Tamam ama arada sırada ziyarete geleceksin.
Tabii ki de ben getiririm Süslü'yü. Ben Minnoş Hanım.
Tamam o zaman Süslü size emanet.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evlat edinirsin tatlım istersen. Tüylü abla istiyoruz senin gibi. Sana abla derdi.
Lütfen. Bu kim? Bu kim? Süslü mü anne, o bahsettiğin çok çalışkan olan öğrenci mi?
Evet. O, o, o.
Lütfen benim ablam olsun lütfen.
Kendisi evlat edinmek isterse olur tabii ki. İster misin Süslü? Bak Tüylü ne kadar çok istiyor.
Of, Tüylü okula gidelim diye tutturdu. Ben de getirmek zorunda kaldım hanımım.
O. Buraya ponilerin girmesi yasaktı ama. Evet.
Ya e, şey e, işte başkanım şimdi şöyle bir şey var işte, çok ısrar etti, kusura bakmayın. Ben gideyim o zaman.
Of.
Ya lütfen evlat edinsin. Ya lütfen lütfen. Şey ben zaten sizin evde kalacağım. Ne? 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 O zaman hayır anne, evlat edilmeye izin vermem.
Evlat edinmemi ister misin?
Hayır, evlat edilmeye izin vermem. Yani evlat edilmemeye izin vermem daha doğrusu. Evlat edileceksin işte, edineceksin. Hayır sen benim ablam olacaksın. Ya <laughs> tamam o zaman peki.
Peki ben hemen seni evlat edineyim.
Ama anne dur. Şimdi Süslü'nün sana anne demesi lazım. <clears throat> <laughs> Yani aslında o kadar da <laughs> o kadar da gerek yok yani anne demem ama neyse öğretmenim ben her şey için teşekkür ederim size.
Ama
Bu da benim küçük bir hediyem olsun.
rica ederim, ne varmış bakalım içinde. Aa, nazar boncuğu.
Öğretmenim siz gerçekten de çok iyi bir öğretmensiniz. Size nazar değmesin.
Canım benim. <laughs> Neyse okul çıkışı geldi. Çıkabilirsiniz çocuklar.
Görüşürüz hocam. Hocam bu arada şey yarın ben yüz bir po- tane poğaça getireceğim. Çantalarımı şuralara koyarım. Hadi iyi günler. Vallahi ben günde yarım poğaçayı bile bitiremezken elli bir poğaçayı nasıl yiyor? yüz bir poğaçayı, elli bin beş yüz poğaçayı nasıl yiyor?
Neyse. Hadi gelin evlatlarım, eve gidiyoruz. Seni de evlat edindim Süslücüğüm. Gel bakalım. Hadi gel kızım.
Gıcıklar.
Sen, sen sus bakayım. Arkadaşına dalga geçemezsin. Hadi bakalım eve gidelim. Ay çocuklarım eve geldik. Tüylücüm sen...
Biz daha önce bu kadar büyük bir ev görmedim.
Tüylücüm.
Bizim sadece iki tane odamız vardı. Mutfak yani mutfak yani <laughs> mutfak, tuvalet falan hariç iki odamız vardı. Ablam, abim, e, teyzem bir odada kalıyorlar. Yani teyzem artık ayrı evde yaşıyor ama bir de şey annem, babam, ben de bir odada kalıyordum. Bir de kardeşim. Hiç bu kadar bir eve sahip değilim ve yatağımız da tahtadandı. Çok sertti.
Biliyor. Biliyor musun?
Sizin
Tüylü'nün iki tane odası var.
gerçekten mi?
Evet.
Tüylü, böyle bir aileye şans sahip olduğun için çok şanslısın. Sakın anneni babanı üzme.
Teşekkürler abiş. Onlar da senin annen ve baban. <laughs>
Sen bana abla mı dedin ha?
Hadi sana odamı göstermek istiyorum.
<laughs>
Çok sabırsızlanıyorum.
Ya Tüylü bir saniye ya şey Minnoş öğretmene bir şey demek istiyorum. Yani
Tabii ki abiş diyebilirsin. Ben odamıza gidiyorum. Hatta seni bekliyorum burada.
anne mi diyeyim daha doğrusu?
Anne diyebilirsin. Ama okulda istersen öğretmenim de diyebilirsin. Ben bunu sınıfa yarın açıklayacağım, merak etme.
Tamam öğret yani anne şey şimdi benim tek hayat dostum var bir tane.
Ay bana anne dedi.
Ondan başka beni hiç kimse sevmemiştir. O da bizim yanımızda kalabilir mi? İşte bunun için de.
Bu da kim? Ay çok tatlı. Tabii ki kalabilir.
Ya ama ben size rahatsızlık vermek istemem.
Ama babanlık.
Şimdi tüy döker falan yok ya. Olmaz ya da biz ben bunu kaldırayım.
Yok yok tatlım, dökerse döksün. Benim için önemli olan sensin. İsmi ne kedinin?
Benim ismimin kedisi mi? Ay şey benim kedimin ismi mi? Pardon.
Evet.
Benim kedimin ismi... Şey benim kedimin ismi aslında şimdi ben önceden onu şey koymuştum. E, maviş koymuştum. Gözleri maviydi çünkü. Ama annem ya bilmiyorum mavi iş karışık işte maviş koymuştum ben.
Ama yeşil bunun gözleri.
Ama annemle babam küstükten sonra da tek dostum koymuştum onun ismini. Kısacası dostum diyorum ben.
İstersen dost koyabiliriz ismine. Kartanesi yakışır buna.
Bence dost olsun.
Tamam, senin kedi nasıl olsa.
Hemen Tüylü'ye göstermeliyim.
Abi bu ne?
Bak bak.
Ya, çok tatlı yerim ben.
Hadi gel kediyle oynayalım.
Dur sana odamızı göstereyim, bekle bekle. Ya.
Başla.
Ya ya nasıl tatlı bunlar ya, nasıl güzel anlaştılar.